Merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza ve hoş geldiniz.
videomuza Bugün cap canlı.
bunu Bugün bunu düzeltiyoruz.
Arkadaşlar bugün
yeni videolarla karşınızdayız.
Cap canlı.
Bugünden itibaren 10 tane sadece demiyorum. Başka bir şeyler de olacak. 10 tane videomuz olacak. 10 tane videomuzda da tasarımlar yapacağız. Mesela kağıttan yoksa çöpe atılacak mesela kullanılabilir eşyalardan.
Mukavvadan. Dönüştürücüler.
Böyle şeylerle işte bir şeyler düzelteceğiz.
Bugün gördüğünüz gibi şunu.
Yani yapraktan düzelteceğiz. Biz sarı yaprak yani yazlık yok, sonbaharlık.
Sonbahar.
Sonbaharlık.
Yazlık yok, kışlık.
<laughs> Sonbaharlık yaprak bulamadık. Biz yeşil yaprakla düzelteceğiz.
Bu arada bu ne yaprağı? Bu senin olsun, bu da benim olsun. Bunlar kiraz yaprağı arkadaşlar.
Evet.
Aranızda bilenleriniz vardır.
Yani yaprağı.
Benim kiraz ağacım var biliyorsunuz.
Bu yapraklarla sen de göster işte.
Gösterdim ya.
Göster işte. Bu yapraklarla iki tane <laughs> Aa, işte.
Bunları biz pişirdik.
İki tane insan yapacağız.
İnsan mı yapıyoruz?
Evet, insan
İnsan yapıyormuşuz arkadaşlar.
İnsan düzelteceğiz.
Evet, kağıtlarımız da gelsin. Aa, buyurun. Bunu çekelim.
Bunu çek. Evet. İstemiyor musun?
Ne güzel gitti.
Çok güzel.
Çok güzel gitti. Ben bücür yapacağım.
Bir dakika. O zaman
Bu arada komik videolardan da yapalım öyle.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Anladın mı?
Evet, anladım. Biz kışkırtma yapamayız ama efendim. Aynen. Ama Eğer kışkırtma yapmak istersek de mesela Bir video çekiyoruz diye bahane ederiz.
Gizli. Nasıl?
Ama o bahaneyle de anlaşılır.
Anlaşılıyor.
O zaman kışkırtmayı bizden beklemeyin.
Şey yapalım.
Çok beklemeyin.
Bekleyin çünkü neden biliyor musun?
Biz kışkırtma çekmek istersek kendi dilimizi konuşuruz.
Çok güzel.
Mesela bilmesi.
Türkçe konuşarak anlıyor.
Evet.
Anılıyor.
Ben Türkçe konuşsam mesela Hesti anlar ki ben tamam video çekiyorum.
Ama ne videosu kışkırtma belli.
Çünkü biz her videonun arkasında birbirimize konuşuyoruz. Mesela bu videoyu çekelim, böyle yapalım, öyle yapalım. Bir şey söylemeden video çekmeyiz. Onun için kışkırtma Bizden beklemeyin.
olmuyor.
Ama bekliyorsunuz, başlayalım.
Başlayalım mı?
Farsça olursa da çeviririz videoda.
Evet, çeviririz. 1, 2, 3, başla.
3, başla.
Çok güzel başladık.
Başladık. Şimdi makas ihtiyacımız var.
Önce makas.
İki tane var da git getirsene. Yok tamam, verirsin, kes.
Veririm şimdi.
Ben de anlatayım nasıl bir şey oldu.
Evet arkadaşlar,
Ben atacağım. Ben atacağım. Ben attım.
ben de anlatırım, sen de anlat, tamam mı?
Ben tam. Arkadaşlar ön kısmını
Yaprağımızı üst kısmını şöyle
kesek.
şekilde keseceğiz.
Şekilli keseceğimişiz.
Böyle ben keseyim, göstereceğim.
Nasıl olacaksa artık.
Ama biraz şey, gördüğünüz gibi o fotoğrafta biraz daha ince bedenli.
Kıvam. Bizimkisi böyle şişme oldu.
Bizimki biraz şişko, onun için
Sen ayrı Er.
<laughs> buralarını keseceğim biraz. Küçücük bir kesim yapacağım.
Benimki daha zayıf bir kere. <laughs> Bu videoyu YouTube'da mı yayınlıyoruz, Instagram'da mı?
Şimdi YouTube'da yayınlayacağız. Instagram'da da fotoğrafları ve fragmanları koyacağız.
Onu izlemediyseniz önce onu izleyin.
Biz ilk defa video çekiyoruz.
Ama Instagram'da videomuz yok ki.
Yok, koyarız. İki tane var. Üç tane fragman var. Bir tane de böyle kalp.
Kalp varmış.
İki tane kalp yapmıştık ya.
İki tane kalp yapmıştık ya.
Kalp, kalp.
İşte kalplar.
Ya diyemiyorum ya.
Kalp.
Sen söyle kalp.
Ya diyemiyorum ya.
Kalp.
<laughs>
Kalp. Böyle oldu. Ama siz böyle yaprakları tercih edin, tamam mı?
Niye öyle olmuş?
Öyle tombiş yaprak seçmeyin.
Niye öyle oldu?
Sonra buradan kesiveriyoruz.
Burada ne kokusu geliyor?
Bilmiyorum.
Marionet şapka gibi oldu.
Böyle. Şapka olacak zaten.
Ama o arkadaşlar normal şapkalar öyle değil ama bu fotoğraftaki, yani gördüğünüz fotoğraftaki öyle.
Böyle. Sıra sendeyiz canım.
Ver. Sen gel.
Yok, kes beraber yapalım.
Bu kısımdan mı kesiyoruz?
Tombiş mi yapacaksın sen kendin bilirsin yani söyle. Kızma sonra.
Bakayım seninkine. İşte sen de bu tarafından yaptın. Bu taraftan yaptın.
Fark etmez. Fark etmez ama burası daha güzel. Bilmiyorum, kendin bilirsin ya, fark etmez bence. Ben de ters yaptım, evet. Böyle olacak burası. Burası da böyle. Güzel olacak.
Kestim. Benim şapkam birazcık büyük ama düzelteceğim bunu.
Hı.
Düzelteceğim.
Biraz daha şekil. Çok şekil vermedim mi?
Şekilli yap. Vereceğim. Vereceğim.
Ben çok şekil verdim diyorum. Bu vereceğim yine diyor. Tamam. Bir şey demiyorum. İnsanın bana kızıyor.
Sen yapıştır, benimle işin olmasın.
Ben yapıştırayım.
Beraber yaparız.
Tamam.
Yapıştır yapıştır.
Evet arkadaşlar, şimdi bu iki tane kestiğimiz şekilleri böyle yapıştıracağız.
Evet, yapıştır.
İlk şu kısmını böyle kağıdımıza yapıştıracağız.
Yapıştır. Benimki böyle birazcık yuvarlak modeli oldu.
Matik yapıştırıcıyla.
Matik ne?
Bu ne? Yapıştırıcı.
O şey. Onun adı ne?
Neyse ne, yapıştırıcı adı.
Üstünde yazmıyor mu? Pirit, pirit.
İngilizce yazıyor bunun.
Pirit işte.
İngilizce.
Pirit. Yapıştırdın mı kız? Kağıdım gel buraya.
Sesicim kağıtlı konuşuyorsun, güzel mi?
Kağıdım gel buraya diyorum.
Şöyle bu kısmı. Bunu da böyle şapka olarak yapıştıracağım.
Böyle de çok güzel oluyor ama neyse.
Böyle oldu. Burasında yüz çekeceğiz. Eli ve ayakları. Bir de yağmur yağacak.
Getir.
Yapıştırıcı. Buyurun hanımefendi.
Teşekkürler.
Tomişim. Çok şey oldu.
Tamam olsun.
Şey böyle <laughs> şey oldu. Ben
Çok şey olmadı. Ayakkabılarını falan seç. Seç dedim.
önce ayaklarını. Şöyle iki tane ayak çekelim buraya.
Çekelim Maria, çekelim. Çekilir misiniz?
Çizelim. Ben unuttum bu kısmını böyle düz.
Doz yap.
Aa, konuşamıyorum. Düz ayak mı çekeyim yoksa ters filan?
Nasıl istersen. Bana ne?
Ama videoyu hatırlamıyorum.
İkimiz tamam. <laughs> Kendin de yap.
Önce yüzünü çekelim bence.
Ama videoya bakmak yok Maria.
Bir bakalım zaten.
Video çekeriz çünkü. Stoplayıp yapabiliriz. Stop. Stoplayıp ne? Sen arka... <laughs> İnanmıyorum, yırtıldı.
Ne oldu? Yırtıldı mı? No. Yo, olmaz.
Neyse neyse. Olur olur.
Olur yani. Bir şey olmaz diyecektim.
Olmaz derken. Neyse. Cırıldı. <laughs> Maria bu kafası.
Benimki biraz korkunç oldu. <gasps> Bu ne? Bu ne lan? Neyse. Güzel oldu. Siz daha güzel yapın.
Benimki gibi yapın yani. Benimki de daha çıkmadı ama inşallah daha güzel. Daha güzel çıkacak inşallah. Allah'tan ümidimiz var. Onun ayakları öyle değildi.
Efendim?
Onun ayaklarını öyle değildi, değildi.
Ne olacak?
Verir misin Maria? Bu arada o sahneyi fragmandan tamam.
Tamam.
Kapatma onu, tamam.
Şöyle. Elinde yağmur yağıyor. Ayaklarını siz video gibi yapsanız daha güzel olur. Ama benimkinin yüzü çok aşağıda oldu. Şöyle şimdi ayakkabılarını pembiş ya da ne renk yapsak acaba? Sarı da güzel olur. Pembe de güzel olur. Biz pembe yapalım. İlk de söylediğim gibi yaprağınızı sarı da yapabilirsiniz. Daha da güzel olur. Kahve de güzel olur.
Kırmızı da güzel olur.
Eğer, evet, güzel olur.
Kırmızı var ya.
Çok güzel olur. Başka kağıt, başka ağaç yaprak şekilleriyle başka tarz bir şeyler yapabilirsiniz. Mesela güzel oldu.
Ayakları çiçekliydi Maria'cığım.
Ama bilmiyorum, ben hatırlamadığım için böyle çektim. Senden de sordum. Söylemedim. Çok teşekkürler.
Ca.
Saçlarını boyayayım mı? Kahverengine boyayacağım. İnşallah güzel kahvedir. Çok küçük kahve. Siyah yaparım. Sen de göstersene arada sırada.
Gösterdim biraz önce.
Ha, göster.
Gösterdim.
Saçlarını da boyadım ben. Benimki çok şey oldu ya. Suratı. Güzel olmadı. Bakayım. Ha, Hesi'ninki de yağmur yağmıyor.
Yağmur da yağıyor ama elimde balon var.
Şey yok mu? Cilt rengi.
Yok. İstersen git mum boyalardan falan al.
Yok ya, yapmasam da olur. Evet, şimdi yağmur zamanı.
Benimkisi bence çok zor oldu.
Maviyle de yağmur yağdıracağız.
Benim ayakkabılarımı ne renk yapsam yeşil yapalım.
Şöyle damla damla.
Arkadaşlar bakın ayakkabılarını şu renk yapacağım.
Yerde çıkabilirim.
Bu arada bunlar arkadaşlar öğretici videolar.
Evet.
Bunları deney... Ne? Konuşamıyorum. Bunları da biz makas yardımıyla kullandık. Siz bir başkasını diyebilirsiniz. Yani büyüğünüzden yardım alabilirsiniz. Biz bunları kuruturken yardım aldık.
Evet, yardım aldık çünkü kuru değildiler, biraz ıslaktılar. Onun için kuruttuk biz. Sen de yap.
Falan kaldı.
O zaman şey de getirelim, cilt rengi.
Sen getir, ben de arkadaşlarımıza konuşalım birazcık.
Benden konuşmayın ha.
<laughs> Bu arada arkadaşlar like'larınızı esirgemeyin.
Aynen, videomuza like atmayı unutmayın eğer sevdiyseniz. Seversiniz, seversiniz.
Evet. Değil mi?
Şimdi arkadaşlar devam edelim.
Bu arada boyalarını getirdin mi?
Evet.
<clears throat> Benimki tamam.
Benimki de bitiyor.
Keşke öyle yapmasaydın.
Ben mi?
Keşke boyamasaydın. Her yerini boyadım. Ben sadece ayaklarını ve şunu yaptım. Boyadım.
Çok güzel oldu. Benimki bitti arkadaşlar.
Ben balonu da boyuyorum.
Şöyle. Bir şey söylemiyorum ya, neden bakıyorsun?
Hı hı, birazcık böyle beyaz beyaz bıraktım.
Bitti mi?
Bitti mi? Bitmedi.
Bitti mi?
Bitmedi.
Tamam. Basma çok.
Basacağım.
Çok. Çok basma.
Çok ne ya? Çok ne? Böyle mi?
Aynen. Çok güzel oldu. Bitti mi Hesticiğim?
Bitmedi. Şöyle birazcık böyle bir şey yapayım.
Aa, o şey yapmıştı. Pembiş yapmıştı.
Onu yapacaktım işte.
Ben yapacağım işte.
Ben yapacağım işte.
Biraz da kırmızı vereyim istersen. Tam kendininki gibi oldu. Çünkü pembe değil, kırmızı.
Üstüne bir tane şekil çizeceğim.
Hesti yapma.
Ne olacak? Güzel oldu işte. Tatam. Bir dakika. En önemli kısım.
O ne? Tamam, bitti mi?
O ne o?
Hesti yeter. Ve bitti. Sen ikimiz de beraber bitti diyelim. Bir, iki, üç.
Bitti.
Nasıl oldu sizce?
Maria'nınki üzgün, benimki mutlu.
Aa, gülüyor işte. Evet arkadaşlar, <laughs> hepinizi çok seviyoruz. Videomuza like atmayı. Efendim. Söyle. Özür dilerim.
Evet arkadaşlar, videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın.
Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Hepinizi çok çok seviyoruz. Hesti yapma böyle. Hesticiğim, ne olur lütfen her videonun sonunda böyle yapmaz mısın? Hesti'nin videosu çok kötü olmuş. Resmi de çok kötü olmuş.
Maria, senin resmin çok kötü olmuş.
Tamam, ikimizin de çok güzel. Hepinizi
çok seviyoruz.
Diğer
videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Bu resimlerden mutlaka yapın. Fotoğraf gönderebilirsiniz.
Evet,
Instagram'da burada.
Şöyle.
Buradan resimlerinizi yaptıysanız gönderin bize.
Instagram'ımızdan yollayabilirsiniz. Evet. Hepinizi çok seviyoruz. Bin kere söyledik. Hepinizi çok seviyoruz. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. İkinci video bu konuyla ikinci videoyla kadar
İkinci resim konusuyla. Böyle konuşamıyorum.
Görüşmek üzere.
Bye.
Bye bye.
Resme devam edeyim.
Ne yapıyorsun Neyse, video bitti, sen tasarım yapıyorsun.
Resmime devam edeyim dedim ya.
Bu benim çok güzel oldu benim.
Bakın.
Kesinlikle çok güzel oldu. Bye bye.
Bakın. Sizi çok seviyorum civciklerim. Bye.